Çok iyi. Anam böyle mi sistem? Güzel.
Evet, sıradan gidebiliyorsun.
Faruk S Y D M yayın G G lan piç niye bot atıyorsun? <laughs>
Altta da açıklaması var amelenin bak.
Altta da açıklamasına bak, şerefsiz amına koyayım ya.
Aa
Bak.
<laughs>
kaldırma amına koyayım hala bot diyorsun piç. Yazık lan sana. <laughs> Açıyorum lan senin banını kaldırdım. Bu kullanıcı banını kaldırma gerekçesi gidin. Bence kurtarılabilir.
Abi ben onları kontenjan gereği mesela bir tane tutuyorum kanalda. Her kanalda bir tane engelli barındırma zorunluluğu var.
Evet.
Filmi çaldın.
Bence kurt kurtarılabilir. Ee, besleriz sıkıntı yok diyor.
Topluma kazandıralım abi böylelerini.
<laughs>
Besleriz.
Banını kaldırma kararını gönder. Açıyorum. Vallahi ha, bu başka. Onu al not banlayın bu arada ya. Geyik yaptım ama. Ne işi var burada? <laughs> Ne yapıyorsun lan pornocu? <laughs> Vallahi ne zaman yazdığımı hatırlamıyorum. Genel olarak izliyorum abi, kusura bakma, açarsan sevinirim. Ulan genel olarak izliyorsan beni bana niye pornocu diyorsun? Nerede? Bir de yani nerede gördün de bana pornocu diyorsun yani?
Nerede gördün?
Ayıp denen bir şey var. Vallahi ne zaman yazdığımı hatırlamıyorum. Genel olarak izliyorum abi, kusura bakma vallahi. Banını kaldır. Tamam. Seni affediyoruz. <laughs> Abi seni seviyordum artık sevmiyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Vallahi kusura bakma. <laughs> Siz psikolojik problemleriniz var sizin ha. Cidden psikolojik problemleriniz var. Vur kafasına bayılt. Allahu Ekber. Boş yapma kaybol. <laughs> Lazona'ya bak.
Çok banlamış.
Kaldırma abi hepsini. Banı kaldır. Sen gereksiz... Ne, ne ha atla dur notunu da okuyalım. Nereden dur iptal edelim. Chat'te kaç bin kişi var kim bilir kime yazmışım. Kaldırabilir misiniz? Boş yapma kaybolu bana demiş diye yüksek ihtimal Beskok banlamış ama bu arkadaş iki bin on dokuzun on ikinci ayında abi seni seviyordum artık sevmiyorum. Tamam kaldırıyorum. Belki belki yine seversin be oğlum. Hadi başla be. Oo böyle uzun öncekileri de yükle. Üf. Öf ağlarım açma şunu açma. Millet numarayı ezberlemiş. Seagate Host, Sub, Gökhan G G, Aga, A K Y G, Aa. Valaska banlamış. Valla bir dakika bu niye banlamışsınız ki bunu?
Farklı bir sebebi olabilir.
Moderatör yorumu var mı?
Moderatör yorumu nereden okuyoruz oğlum?
Ya aha yarrak aha yazmış.
Abi orayı pencere olarak açtıysan, pencere olarak aç
Nerede yarrak?
Rendenin içine bak.
daha rahat olur.
Dur oğlum bir sakin ya. Tek ağızdan söyleyin.
Ha.
Rendenin içine bak.
Random'ın ortasına bak abi.
Ha, aa, yarrak aa. Bir de ağın arasında yarrak gizlemiş ya.
Bu arada keşke mesajlarını göremeden yorum yapsalardı da. Çünkü görünce açıklama düşünüyorlar ona. Bazıları böyle yani eskiden bilmiyorum.
E bakayım ne açıklama yapmış ama. Vallahi hocam şu toksik kitlenin yaptığı en ufak irite edici hareketlere tilt olurum. Ayıplarım. Ama şu son yazdığım ve ban sebebim olarak şu salak saçma mesaja bakar mısın? Random içine yarak yazmışım. <laughs> Kaldırmazsanız canınız sağ olsun. Yaptığımız mallığın cezasıdır ama kalkarsa benim çok mutlu olurum. Kolay gelsin. <laughs> Bir de adam kendini yorumlamış hani. Şu yaptığım şeye bak ya. Random'ın içine yarak yazmışım.
Abi oğlum ya.
Öz eleştiri, kral öz eleştiri.
Evet, öz eleştiri yaptığın için senin banını kaldırıyorum.
Full kaldırdık abi.
Ya oğlum ne bunlardan bir şey olmaz. S A Insta bilmem ne git. Aynen.
Daha neler var bak daha.
Efe Elraen. Abi ne ara yazdım hiçbir fikrim yok. <laughs> Ya bir de bu var ya. Ne zaman yazdım? Haberim yok. Ne yazmış ki? S A Insta'sını yazmış. Geri takip demiş.
Instasını yazmış.
Aynen yazmış. Ya bu çocuk yazm yapmaz bir daha yani. Bunlara time out tutun bu arada. Bu banlık bir şey değil bence. Ama Beskok bir de tecrübeli adam banlamış yani.
Abi bak orada tam iki haftalık bir saniye var <laughs> Beskok'un attığında. Önce iki hafta atmış sonra vazgeçmiş.
Bir dakika, bir zaman aşımı atmış.
Belki başka bir sebep var.
bir nokta iki milyon. Beskok
O bir milyon iki yüz dokuz bin abi iki haftaya tekabül ediyor.
Aynen on dört gün.
niye bu kadar? Bence bak bu timeout'u atmış sonra küfür müfür mü etti acaba? E bunları biz nereden bileceğiz? Öz...
Moderatör yorumu o yazardı küfür etse. Bence sinirlenip banlamış sonra bir de.
Bes Beskok bence düşünmüş.
<laughs>
Bunu banlayayım ya demiş.
Yani genel olarak reklamları ban attığımız için o da banlamışımdır muhtemelen.
He. Tamam, reklam atma kardeşim bir daha.
Küfür ettiğini hatırlamıyorum.
Tamam mı? Kırbaç sesi nasıl ses çıkarır sikiş? <laughs> Ne diyeyim abi ben bunu?
Ya üzülüyorum artık.
Abi ben bunu ne diyeyim abi? Ne bir salaklık yapmışım. Böyle şey yazmışım. Kusura bakma. Lan tek şey yazmışsın, o da kırbaç sesi nasıl ses çıkarır sikiş yazmışsın. Ne alaka?
Niye bir de yani niye?
Neden yani? Ne düşünüyordun da bunu yazdın? Bir salaklık yapmışsın. <laughs> İnanılmaz ya. Kırbaç sesi nasıl ses çıkarır sikiş? Reddediyorum lan seni. Bir şey de yaz, yazmama gerek yok herhalde.
Hmm.
Evet. Bir arkadaşımız. Hayır ama önce sen. Türkçe yetmiş beş. S A Elraen. Abi amkıran mı oldun? <laughs> Amkıran mı? Lan piç on altı lira ben ne konuşuyorsun? Oo. Ne yaptın, otuz bir mi çektin? Bak tam bir mal bak. Ununu kukunu. Her yerden linç bu ne Elraen? Bundan sonra başka oyuna gireceğim mi? Am. Mi aslında Melisa'ymış. Eyşan Melisa olur mu? Abi sakso çeken mi? <laughs> Tabii ki de red. Ya bak bu adam gereksiz bir adam yani. Bakalım bu niye banlan? Bu arkadaşımız niye? Seha Gençlik, Sezar G G, adamı ezdin ezdin. Ee, değişik bir abone bir de. Biz Sezar'a ekmek vermemiştik. Biz değiliz galiba. Beskok G G. Ludus'u izliyor şu an. Mal. Ban H G. Toksik alert atmış. Sonra biri Nightbot işte spam yapıyor diye time atlamış.
Muhtemelen malı tam sen bir şey yapıp patladın oyunda onun üzerine yazdı.
Aa ben haksız ban yediğimi düşünüyorum. Normalde küfür falan da etmiyorum. Burada toksin tekine bayağı sinir olmuştum. Onu mal dedim diye ban yedim. Moderatör arkadaşlar da sana dedim sanmış galiba. Şimdiden teşekkür ederim. Gülücük bak bana açılmış, ilan etmiş onu. Abi bu arada kaldırmasam bile bağış atacak param yok. <laughs> Buradan yazayım dedim. Teneke kafalar Among Us izler misin?
Ya. <laughs> Ya böyle bir yöntem yok.
Ya böyle bir şey yok ya. <laughs> Adam param yok deyip ban açtırma talebine donate atmış. <laughs> Amına koyayım. Ya senin pratik zekandan dolayı ee, banını kaldırıyorum.
Ülkeye böyleleri lazım, alalım.
<laughs> Evet bak böyleleri lazım. Baştaki şarkının adı ne? Sea canım. R P var mı? Makarna time. Bora olsun. Bora olsun ne olur ya siktir git.
<laughs> Sinirlenmiş mor olmayınca.
<laughs> Harbiden sinirlenmiş bak. Bora olsun bora olsun. Sarı giriyorum demişim. Lan siktir git. <laughs> Ay, tövbe yarabbim. Oğlum çok eğlenceli işmiş lan. Ben böyle sabaha kadar yayın yaparım. Çok eğlenceli ya. Ama bak sikerim bunu, buna de, dahil olabilmek için banlanmaya falan çalışmayın. Anam avradım olsun açmam ha. Abi götümü sikseler de S G yazmasaydım <laughs> çok özür dilerim. Yazmış. Oğlum niye götünü siktiriyorsun? Alt tarafı chatten banlanmışsın ya. Kıyamıyorum da. B V bebeğim. Fenerol, kalpler, malpler. Sugar yes please.
<laughs> Beni siken yok mu?
<laughs> Nereden ne gördünüz onu? Dur.
Biz direkt el altı okuduk da abi, pardon.
<laughs> Ee, abi Mürsel hastaneye kaldırılmış. Aa o nasıl yemek yeme? Abi her yerde savaş var. Burada savaş, Irak'ta yüreğimde savaş, ne yapan ben? <laughs> Beni siken yok mu ne amına koyayım?
<chuckles> Yok mu diye uzatmış.
Hesap mı satılmış oğlum, bu ne? Normal bir adammış bu. Ne olmuş buna?
Abi bak bu gayet normalmiş, sonra iki üç hafta hiçbir şey yapmamış.
<laughs> Evet evet.
Adam bir değişime uğrayıp gelmiş.
<laughs> Merhabalar, bu sohbete daha önce ne yazdığım gözüküyor. Son cümlem biraz kabaca.
Allah!
<laughs> Pimot benim banımı kaldıracaktı ama kaldırmadı lanet olası. Eski sabım zaten. Tekrar sab olacağım. Banımı kaldırsa çok sevinirim. Tek abone ol öyle bakarız. Öyle bu da yeni taktik galiba. Ha, sab olacağım.
Olamıyor ki abi.
Ha,
<chuckles> Olamıyor adam banlı.
<laughs> kolay gelsin. İyi günler dilerim. Yani bak o kadar düzgün adamsın. Su içiyorum. Bak sadece random atmışsın yani. Başka hiçbir olayın yok.
Niye beni siken yok mu diye bağırıyorsun? Kafası atlı.
Abi o bir cinnet geçirmiş.
Bir şey olmuş ya.
Ya bu mesela banlı kal...
Kötü şeyler olmuş buna.
Az önce reddettiğim adam vardı ya, o net banı kal... banlı kalması gereken bir adam mesela. Ha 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 detone detone beni banlayın. Ba- benim banımı açın. Ah! Yarrak çocuk...
Bunu açma bu arada.
Ço- açmayacağım.
Bu net bunun
Çocuk mu oynatıyorsun oğlum ya? Açtım.
Ban Appeal için yapmış bildiğin ya.
Reddet. Kal öyle. Tipe bak ya. <laughs> Bir de banımı açın diyor.
Arz talep abi, bu kadar net.
Ahmetcan otuz bir sikiş. <laughs> Red kararı. Ee, New Suit. Dur bakayım. Bunu biliyor muydunuz? İki tane G T X bin seksen Ti bir Crysis üçte son grafik ayarlarında oynayamaz.
Oo.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu. <laughs> Bir dakika, bu banlanmış sonra nasıl açılmış lan bu?
Muhtemelen kandırmış.
Valkon banlamış.
Or hayır, orospu çocuğunun biri açmış yazmış sonra.
<laughs> Ne demiş? Orospu çocuğunun biri açtı yazmış.
Mal işte.
Abi chatte bir anneme sövmüştü. Bu gece modumu, modunu bilmiyordum. Herkes yazıyordu. Herhalde dedim siyah moda alınıyor. O zaman bilmiyorum. Beyaz moddaydı. Sonradan söylediler. Bir de bana yazmış artık pis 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 falan dedi. Olay gelişti. Ondan sonra bunu yazdım. Ama ne yazdı? Onu da bilmiyorum. Olay tamamen bu, çok özür dilerim ya. Yazmanın gereken bir şeydi. Pişman oldum. Ulan orospu çocuğu orospu çocuğu yazmışsın. Banlanmışsın. Açılmış. Orospu çocuğunun birini açtı demişsin.
Ya o hikayeyi kurtaramamış, anladın mı? Hatırlamıyorum'a falan vurmuş.
He he.
Bu direkt mal.
Allah Allah. Elraen nice bot. Oo kardeşim benim.
Vay kral.
Eyvallah kardeşim. Red kararı. Furkan Avcı hala ağlıyorlar ya, çok hoşuma gidiyor ya. Başla başla sikmeyeyim. Malafatu şak şak. E beni sikerim oynayacağım.
Bunları ben yazmadım abi, yazmışlar.
Bunları ben yazmadım abi. Kim yazdı acaba? Kuzeni yazdı demek.
Abi kuzenin modası geçti ya. Arkadaşına hesabı vermiş oluyor falan genelde.
İnşallah kardeşim. Dur. Yazanı bulunca ara bro.
Ben öyle ben yazmadım diyenlere de ben banlamadım diyorum.
<laughs> Güzel bu arada. T V D, T V D. Oha. T V D zamanındayız. Ha YouTube prezervatif, prezervatif, prezervatif var. Mına koyayım ya. Göt. S A başla hadi başla. I S G. Tuğkan'a yazmadım. Yazdım affola. <laughs> Tuğkan'a yazmadım. Yazdıysam da affola. Hani iki türlü ihtimale karşı da ortaya atmış. Yani yazmadım ama yazmışsam da affedin. Banımı açar mısınız lütfen? Oğlum siz beyinsiz misiniz ya? Ya hakikaten bu, bu ülkenin I Q seviyesi ne abi yani? Şunu hani bu, bu yaşla falan ilgili değil oğlum yani. Beyinsiz olman lazım ya.
Yani bir yılın üzerinde geçmiş. Bence büyümüştür abi.
E, abi tamam da yani ayıp denen bir şey var ya. Yapma bir daha. Açtım.
Şimdiki hali ney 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 kral Justin kaç dediler geldik. Abi Thor'a benziyorsun. Abi Thor'a benziyorsun. Bayağı yakışıklısın. Abi oyuna girecek misin? Tamam buralarda bir sıkıntı yok. Aha ay lan yayın donuyor ula. Maske tak lan maske tak saksocu. Abi cidden saksocu yazdığım için ban yemiş olamam ya. Discord'dan da banlanmışım. Kaldırsanız da başka küfür de etmemişim. Özür dilerim.
Discord'dan banlandıysa başka olayı vardır abi bunun, ben size söyleyeyim.
Kus, kusura bakma birader. Ö- özür dilerim yani saksocu zat iltifat hani kötü bir şey değil
Saksocu kötü bir şey değil. Niye banladın?
Ben her gün aynanın karşısına geçip kendime söylerim.
yani. Bir başka insanı mutlu etmenin farklı yolları. Yani özür dileriz. Ben ha- hat- hata yapmışız.
Mağdur etmişiz.
Yani.
Saksocu.